Avatar dizisini sanıyorum ki duymayanınız kalmamıştır. Aynı anda hem çocuklara hitap edecek basit ve eğlenceli hikayesi, hem de yetişkin insanların bile ihtiyacı olan derinlikte mesajları ve temalarıyla her yaştan insanın sevdiği bir dizi olmayı başarmış, eşi benzeri kolay kolay gelmeyecek bir dizi kesinlikle Avatar. Ancak benim bu diziyi izlerken fark ettiğim noktalardan biri, dizideki temaların ve aktarılan mesajların Budizmin öğretileriyle ne kadar örtüştüğü oldu. Bu yüzden bu videoda hem biraz Avatar dizisini hem de Budizmi inceleyeceğiz ve buradan çıkarabileceğimiz dersler üzerinde tartışacağız. Aslına bakarsanız bu konu üzerinde konuşabileceğimiz o kadar fazla şey var ki hepsini bir videoya sığdırmak pek mümkün görünmüyor. O yüzden bu videoda kendimce en önemli olduğunu düşündüğüm konular hakkında konuşmaya çalışacağım. Ayrıca Budizm hakkında genel bir bilgilendirme yapmak yerine sadece videoda ihtiyacımız olan kısımları vakti geldikçe açıklayacağım. Yani bu videoda detaylı bir Budizm açıklaması veya incelemesi olmayacak. Eğer böyle bir videoya da yorumlarda talep olursa ileride yapabilirim. Her neyse, hazırsanız daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Budizmin en önemli öğretilerinden biri aslında Antik Yunan felsefesinde de Altın Orta ismiyle önemi vurgulanan Orta Yol öğretisidir. Bu öğreti bize kısaca hayatta ekstrem tutumlardan kaçınmamızı öğütler. Ancak bu konu Avatar dizisinde biraz daha farklı bir şekilde ele alınıyor. Normalde bu öğreti günlük hayatımızda çok cimri veya savurgan olmamak, gereksiz derecede cesur veya aşırı korkak olmamak gibi basit zıtlıklar arasından anlatılır. Fakat Avatar dizisi bu öğretiyi çok daha derin bir şekilde işliyor bana kalırsa. Dizide gördüğümüz dört ulusun hepsi bazı özellikleri temsil ediyor ve insanlığın bu özelliklerin hepsine belli noktalarda ihtiyacı var. Dizinin kendisinde Iroh tarafından açıklandığı haliyle ateş ulusu hırsı, hava ulusu sakinliği, su ulusu adapte olmayı ve toprak ulusu ise direnci, sağlamlığı temsil ediyor. Bu dört ulustan herhangi birinin daha baskın olması da doğal olarak sorunlara yol açıyor. Hatta dizinin girişinde bile aslında bu tema bize doğrudan sunuluyor. Uyum içinde yaşayan dört ulus ve ateş ulusunun saldırmasıyla bu dengenin bozulması. Bu noktada Avatar, dört elementi kontrol edebilen kişi, yani bütün bu bahsettiğim dört farklı özelliğe sahip olan kişi ise dünyadaki bu dengeyi korumakla görevli. Avatar evreninin tamamını bir insan zihni olarak bile düşünebiliriz. Dört ulus az önce anlatıldığı gibi hırs, sakinlik, adaptasyon ve sağlamlığı temsil ederken, Avatar ise aslında insanın bilincini, yani bütün bu farklı kavramları dengede tutan yapı olarak görülebilir. Sonuçta biz insanlar da yaşadığımız olaylar karşısında belli bir bilinçli düşünmeyle karar alıyoruz ve nasıl davranacağımızı seçiyoruz. Bazen bazı olaylar karşısında sakin kalmamız gerekirken başka bir durumda ise hırslı olmak işimize daha fazla yarayabiliyor. Bunların hepsi doğru ve dengeli olduğu sürece bizim için iyi kavramlar. Ancak bunlardan bir tanesi zihnimizi ele geçirmeye başlayıp baskın olduğunda sorunlar ortaya çıkabiliyor.
Avatar dizisinde de Ateş Ulusu'nun dünyayı ele geçirmeye çalışması bir insanın hırsına yenik düşmesi olarak görülebilir. Ki bunu Ateş Ulusu'nun lideri Ozai'nin hırsına yenik düşmesiyle bizzat görebiliriz. Kısacası Avatar'ın ilk ve en temel mesajı bana kalırsa hayatta her zaman dengeli davranmak ve anlık kuvvetli duygulara kapılmayarak kişinin doğru zamanda doğru tepkileri verebilmesidir. Bunu yapmanın da belli başlı bazı yolları var elbette. Şimdi gelin birlikte bunları inceleyelim. Avatar üzerinden orta yolu incelediğimize göre şimdi bu orta yola ulaşıp hayatta nasıl huzuru bulabileceğimizi anlamak için Budizm'de geçen dört yüce gerçeği biraz incelememiz lazım. Budizm'de geçen bu dört yüce gerçek sırasıyla şu dört kavramdan oluşmaktadır. Dukkha, Samudaya, Nirodha ve Marga. Bu kavramlar ise sırasıyla bizlere şunları söyler. 1. İnsanın geçici yaşamı acılar ve zorluklar ile doludur. 2. Yaşamımızdaki acılarımızın sebebi cehalet, açgözlülük ve dünyevi arzularımıza olan bağlılığımızdır. 3. Bu acıları sona erdirmenin yolu dünyevi isteklerimizden vazgeçmekle mümkündür. Ve 4. Bu acılardan kurtulmanın yolu 8 katlı asil yolu takip etmekten geçer. Bu yol ile Nirvana'ya ulaşmak, dünyevi bağlardan ve dolayısıyla ızdıraplardan kurtulmak mümkündür. İkinci kavramımız olan samudaya, yani dünyevi arzulara olan bağlılığımız dizide de üstünde epey durulan bir konu. Aang'in avatar haline geçmek için Katara'ya olan bağını koparması gerektiği halde bunu yapamaması veya Zuko'nun onurunu korumak ve tekrar ailesinin takdirini görme arzusu için hayatını avatarı yakalamaya adaması gibi durumlar, dünyevi hayattaki arzularımızın bizi nasıl yanlış yollara sokabileceğinin bir örneği olarak görülebilir. İşte bu hatalara düşmemek ve hayatımızdaki ızdıraplardan arınmak için Budizm bize 8 katlı asil yol denen bir yol gösteriyor. Şimdi gelin bu yolu birlikte daha detaylı inceleyelim. Budizm'de 8 aşamalı asil yol, Nirvana'ya ulaşmak, kurtuluşa ermek için izlenmesi gereken yoldur. Dünyevi isteklerimizden vazgeçebilmek ve hayatımızdaki acılardan kurtulabilmemiz için Budizm'e göre bu 8 aşamayı uygulamamız gerekir. Şimdi gelin sırasıyla bu 8 aşamayı ve Aang'in nasıl bu aşamaları tek tek uyguladığını, sonrasında da bu aşamaları uygulamanın dizide Aang için nasıl bir etkisi olduğunu ve kendi hayatımıza bu davranışları uyarlayarak kendimiz için çıkarabileceğimiz dersleri tartışalım.
İlk kavram doğru görüş. Budizme göre ızdıraplarımızın temel sebeplerinden biri hayatı doğru algılayamıyor oluşumuzdur. Etrafımızda olup bitenlerin ya farkında değilizdir ya da farkındayızdır ancak kabullenemiyoruzdur. Doğru görüş hem etrafımızda olup bitenleri doğru şekilde algılamak hem de bunları kabul etmek anlamına gelir. Serinin başında Aang'in 100 yıl boyunca bir buzulda kalması sebebiyle dünyada yaşanan olaylardan bihaber olduğunu görüyoruz. Yaşanan olayları zamanla öğrendiğinde ise bunları kabul etmek kolay olmuyor. Hava ulusundan hayatta kalan tek kişinin kendisi olduğunu ve bütün tanıdığı insanların Ateş Ulusu tarafından savaşta öldürüldüğünü öğrenmek doğal olarak kendisini epey öfkelendirse de bu öfkenin kendisini ele geçirmesine ve Ateş Ulusu'ndaki insanları öldürmesine vesile olmasına izin vermiyor ki bunu daha sonraki maddelerde tekrar konuşacağız. Aynı zamanda artık elinden gelecek bir şey olmadığını kabulleniyor ve 100 yıl önce yaşanmış bu olayın intikamını almaya çalışmak yerine dünyadaki diğer insanların da Ateş Ulusu yüzünden çektiği acıları görerek tekrar ana hedefi olan savaşı durdurmaya ve insanlığa barışı getirme görevine odaklanıyor. Eğer Aang barışı getirme görevine odaklanmayıp öfkesine yenik düşseydi, bu olanlar yüzünden bütün Ateş Ulusu'nu öldürmek gibi ekstrem bir yola gidebilirdi. Ki bu onu da Ateş Ulusu kadar yanlış bir konuma yerleştirirdi. Onun yerine savaşı bitirmek için yapması gerekeni yapıyor. Hatta Ateş Ulusu'nun lideri Ozai'yi bile öldürmek yerine bükücülük yeteneklerini alarak kendisini etkisiz hale getiriyor. Bu da aslında Budizmin öğretilerinden bir diğeri olan pasifizm ve çok mecbur kalınmadıkça şiddet uygulanmaması prensibine bir örnek olarak gösterilebilir. Bu 8 aşamalı yolumuzun ikincisi ise doğru niyet. Bu aşama kısaca insanın kurtuluşa ve özgürlüğe erişebilmek için iyi niyete sahip olması gerektiğini vurguluyor. Dünyadaki bütün güce ve bilgeliğe sahip biri bile eğer iyi niyetli değilse dünyevi hazlara, kötü ve zarar verici davranışlara yönelebilir diyor bize özetle. Aang'in kendini dünyadaki barışı onarmaya adaması, herhangi birini ne olursa olsun öldürmeyi reddetmesi gibi durumlar, Aang'in sahip olduğu doğru niyeti bizlere göstermektedir. Bundan sonraki üçüncü aşamamız doğru söz ise kişinin her durumda doğru konuşmasının ötesinde insanları incitecek konuşmalardan kaçınması anlamında da kullanılmaktadır. Yani hem doğru hem de iyi olan sözü söylemenin yanında lüzumsuz konuşmalardan kaçınılması gerektiğini öğütler bu aşama bize.
Aang'in seri boyunca kasıtlı olarak kimseyi incitecek bir söz söylememesi, zor zamanlarda yakınındaki insanlara yardımcı olacak, onları bir araya getirecek sözler söylemesi, seri boyunca Aang'in bu aşamayı da uyguladığını gösteriyor. Aynı zamanda düşman oldukları zamanlarda bile Zuko ile yaptığı konuşmalarda Aang'in doğru söz prensibinden şaşmaması, Zuko'yu etkilemesinde ve Zuko'nun dizinin ilerisinde taraf değiştirmeye karar vermesinde ana sebeplerden biri olarak görülebilir. Dördüncü aşamamız doğru eylem. Bu aşamada aslında genel olarak diğer aşamalarda konuştuğumuz kavramların kişinin davranışlarına yansımasını anlatır. Aynı zamanda kişinin etrafındakilere ya da kendisine zarar verebilecek hırsızlık, bozgunculuk, öldürme, şehvet, lüzumsuz cinsellik ve dünyevi arzulara kapılma gibi davranışlardan kaçınmasını vurgular. Dizide Aang'in de kendisini zor duruma sokacak olmasına rağmen doğru bildiği davranışı yapması, mesela Mavi Ruh bölümünde düşmanı olmasına rağmen Zuko'yu kurtarması gibi davranışları hep bu doğru eylemi bize işaret etmektedir. Budizme göre kişi dürüst ve adil bir şekilde geçimini sağlayarak yaşamalıdır. Dolandırıcılık, sahtekarlık ya da insanlara zarar verecek maddelerin ticaretiyle geçinmek Budizmin ilkelerine terstir. Bu aşamayı Aang'de iki farklı şekilde inceleyebiliriz. Öncelikle kendisinin avatar olmasıyla kendisine ayrıcalık edinmeye, güç kazanmaya çalışmayıp sıradan bir insan gibi yaşamını sürdürmesi ve gücünü kendi kişisel çıkarları için kullanmaması bu duruma örnek gösterilebilir. Bu durumun bir diğer örneği de Aang ve arkadaşlarının bütün seri boyunca göçebe ve çok fazla paraya sahip olmadan yaşamalarına karşın hırsızlık yapmamaları, yemek ve su ihtiyaçlarını etraflarındaki doğadan kendi çabalarıyla gidermeleri yine bu aşamanın uygulanışını bize gösterebilir. Tabii ki bundan önce bahsettiğimiz bütün bu kavramları hayatımıza uygulamak için bir çaba göstermemiz gerekmektedir. Hayatın önümüze koyduğu engelleri ancak gösterdiğimiz çabalar ile aşabilir ve hayatta ilerleyebiliriz. Aang'in de seri boyunca kendi yolculuğunu tamamlamak adına 4 elementte ustalaşma çabasını ve ruhani anlamda kendisini geliştirmek için gösterdiği çabaları görebiliriz. Bütün imkansızlıklara rağmen kendisine bu elementleri öğretecek kişileri bulmak için bütün dünyayı gezmesinden tutun, bu elementleri öğrenirken gösterdiği çaba, azim ve kararlılık onun dünyada barışı sağlama amacına ulaşmasını sağlamıştır. Hatırlarsanız serinin başında Avatar evrenini insan zihnine, Avatar'ın kendisini de bizzat kişinin bilincine, aklına benzetmiştik. İşte Aang'in bu yolculuğun sonunda sağladığı barışın da bizlerin bir birey olarak nasıl kendi zihnimizde huzura erişebileceğimizi gösteren bir yolu sembolize ettiğini görebiliriz.
Yedinci aşamamız doğru farkındalık. Kişinin yanlış yollara düşmekten kaçınmak ve önceki 6 aşama ile elde ettiği yaşam tarzını korumak adına her zaman farkındalık sahibi olması gerekmektedir. Sürekli kendisini, davranışlarını ve aklındaki düşünceleri kontrol etmeli ve yanlış, kötü olanlar ile iyi ve doğru olanları aktif olarak ayırmalıdır. Eğer bu farkındalığı kaybederse zamanla hayatın karmaşası bizlere doğruyu ve yanlışı unutturabilir ve başladığımız noktaya tekrar geri dönebiliriz. Bu farkındalığı korumak için de Budizm'deki en önemli araçlardan biri meditasyondur. Aang'in de dizi boyunca meditasyon ve benzeri uygulamalara başvurduğunu ve kendi yaptığı davranışların doğruluğu üzerine düşündüğünü görmekteyiz. Böylece kendisini doğru yolda tutmaya devam ederek amacından ve ideallerinden serinin sonuna kadar şaşmamayı başarıyor. Ve son olarak bütün bu aşamaların sonucunda kişi kendi ruhunun hakimi olarak dünyevi bağlarından kopabilir. Bu sayede ise gerçek özgürlüğe ve huzura erebilir. Dizide de bunu iki farklı şekilde görebiliriz. Aang'in finalde Ozai ile olan savaşında avatar halindeyken bile kontrolü elinden kaybetmemesi ve Ozai'yi öldürmek yerine enerji bükme tekniğiyle onun ateş bükme yeteneğini elinden alması bunu bize gösterebilir. Ki aslında Aang'in enerji bükücülüğünü öğrenmesi bile başlı başına bize Aang'in yolculuğunu tamamladığını gösteren bir olay. Çünkü seride ona bu yeteneği veren Aslan Kaplumbağa, bu yeteneğin kullanılabilmesi için kişinin kendi ruhunun bükülemez olması gerektiğini söylemektedir. Bu da ancak bir aydınlanma ve sonrasında gelen doğru konsantrasyon ile mümkün olabilir. Bu hamle aynı zamanda yine dünyada barışın sağlanması ve savaşın bitmesi içinki son adımdı. Böylece Budizmin 8 aşamalı asil yolunun sonunda sadece Aang değil, aynı zamanda bir insan zihnini sembolize eden Avatar evreninde Aang'in kendi yolculuğunu tamamlamasıyla huzura ve barışa ermiştir diyebiliriz.